Sağlıklı yaşam için fazla kilonuzdan kurtulun. Şimdiki halini siz de görün.
Genç adam bu pantolona sığamıyordu bile. Hareket etmekte zorlanıyordu. Arda Çoban Manisa'nın Turgutlu ilçesinde yaşıyor. 4 ay öncesine kadar 133 kiloydu.
Bakış açım mesela uyurken çok zorlanıyordum. Nefes alırken zorlanırken koşamıyordum o şekilde yani. Okula gitmekte bile bazen çekiniyordum. Arkadaşlarım benimle şişman diye dalga geçiyordu işte. Şimdi ben bu pantolona giremiyordum.
Böyle olunca da genç Arda kilo vermeyi aklına koydu.
Şimdiki halini siz de görün.
Ne bir diyetisyene gitti ne de mide ameliyatı oldu. Arda yağ, tuz ve şekere elveda dedi.
Yağ, tuz, ekmeği keserek devam dedim. Spor salonuna gittim. Normal Atitepe tesislerinde koşuya gittim.
Çabaları sonuçsuz kalmadı. Arda Çoban 4 ayda 61 kilo vererek 133 kilodan 72 kiloya indi.
Arkadaşlarım tabii ilk gördüğünde çok şaşırdı. Onlarla beraber işte mesela onlarla hiç koşamazken şimdi aynı şekilde aynı hızda koşma temposu var. Sağlıklı yaşam için fazla kilonuzdan kurtulun.